Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Neden ağlıyorsun küçük? Bir yerin mi acıyor? Sen arabayı koşuna zille. Aa!
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım!
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Sen salak mısın Neriman yenge? Evinde kim var kim yok bilmiyor musun sen? Aa, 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 aa.
Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya. <laughs> Oğlum o senin yengen, yengen.
Kocamdan rahatsız oluyormuş. Olmaz öyle şey dedim. Kemal'im yapmaz.
Kemal'in yaptı Mesude.